بسم الله الرحمن الرحيم. بل أحياء عند ربهم يرزقون. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Necip bir milletin mensuplarıyız. Asırlardır ceddimiz zalimlere engel, mazlumlara şemsiye oldu. Bu geçmişte de böyleydi, bugün de böyle. İnşallah gelecekte de böyle olacak. Bugün itibariyle de istedik ki cami cemaatimizin dışındaki kardeşlerimiz de oradaki yangına bir miktar katkı sunsunlar. Kimisi duasıyla, kimisi maddi katkılarıyla. Devletimizin zaten her bir kurumu kendi imkanlarıyla bu katkıyı sunuyor. Yozgat'ta da bu katkıyı biraz genişletmek amacıyla bugün bu kermesimizi açmayı planladık. Sayın Valimiz sağ olsun müsaade ettiler. Kendileri bizzat teşrif de buyurdular. Sizler de geldiniz. Ben her birinize bu anlamda çok teşekkür ediyorum.
Bizler her zaman Filistin halkının, Orta Doğu topraklarının yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz. Devletimiz, milletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün yetkililerimiz oradaki yaşanan zulme, oradaki yaşanan vahşete, oradaki yaşanan katliama, oradaki yaşanan soykırıma her zaman dik bir duruş sergiledi. Bundan sonra da sergilemeye devam edeceğiz. İnşallah buradaki yapılan kermeslerde de oradaki yaraya bir nebze de olsa merhem, merhem sürmek, oradaki kardeşlerimizin, Müslüman kardeşlerimizin, dindaşlarımızın da yarasında merhem olmak için de bizler de buradan da elimizden geleni yapacağımızı umut ediyorum ve bekliyorum.
Türk milleti tarihten bu tarafa mazlumla zalimin kavgasında, batıyla doğunun ayrımında, mazlumun yanında, masumun yanında, yetimin ekmeğinin bekçisi, garibanın gözünde cesaret ışığı olmaya devam ediyor. Bakın dünyanın her yanında yangınlar kopuyor. Bakın dünyanın her yanında canlar yanıyor. Yangınlar kopuyor mazlum ocaklarında, canlar yanıyor garibanın, yetimin vatanında, yurdunda.
Türk milleti dili, dini, cinsi, soyu, boyu ne olursa olsun ayrım yapmaksızın yaratanın yarattığının yanında olmaya, yol yürümeye devam ediyor. Türk'ün, Türk milletinin büyüklüğünün bir ifadesi olarak Türk milleti kimi zaman Karabağ'da, kimi zaman Libya'da, Suriye'de, dönüyorsunuz Afganistan'da, Balkanlar'da, coğrafyamızda, dünya coğrafyasında nerede bir mazlum, masum varsa orada olmaya devam ediyor. Bu büyüklüğünün gereğidir. Bu Türk milletinin merhametinin gereğidir. Bu Türk milletinin dünya üzerindeki Rabbimin ona kıldığı sorumluluğunun gereğidir. Türk milleti Allah'ın buyurduğu şekilde emrolunduğu gibi dosdoğru kendine çizilen yoldan yürümeye devam ediyor. İnşallah maziden atiye, geçmişten günümüze, günümüzden mahşere bu yoldan, bu kutlu yoldan yürümeye devam edecek. Bugün yapılan hazırlıklarda bu yürüyüşün bir gereği, bir gerekçesidir. Bugün arkadaşlarımızın, sizlerin buradan toplanması da bu kutsal sorumluluğun, mübarek sorumluluğunun, sorumluluğun bir gereği, bir gerekçesidir. Katkımız küçük olabilir. Bazımızın imkanı olmayabilir, duasını gönderebilir. Ama bu İbrahim'i bir duruşun gereğidir. Türk milleti bunu yapmıştır. Tarihte binlerce kere bu örneği sergilemiştir. Bundan sonra da sergilemeye devam edecektir. Yüreğiyle, gönlüyle gelip burada bulunan arkadaşlarımıza, gelemeyip gönlünü, dualarını gönderen hemşehrilerimize şükranlarımızı sunuyor. Başta il müftümüz olmak üzere tüm teşkilatlarımızı, katılan S T K'larımızı, destek veren hemşehrilerimizi tebrik ediyor. İnşallah iyilikle, güzellikle dosdoğru yürümek hepimize nasip olsun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık. Çok sağ olun. Bereketli olsun. Allah'a emanet. Kolay gelsin. Çok sağ olun babam. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Aydınlık cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Yağmur yağacak renkler daha hoş kokar gerçek.
Bir sabah gelecek.
Suyu gelmedi mi hala? Şey, şey,